Bu yıl kurban kesiyor muyuz? Ne kadara mal oldu? Merhaba, bu yıl kurban kesiyor muyuz? Ne kadara mal oldu?
Kardeşim benim iki dakika seyrettim, moralim bozuldu.
Bu yıl kurban kesiyor muyuz? Keseceğiz. Ne kadara mal oldu? Size soralım.
dokuz, dokuz bin lira.
Geçen yıl ne kadara mal olmuştu?
Sekiz buçuk.
sekiz buçuk mu? beş yüz lira fark var, ne güzel.
Evet, teşekkürler.
<laughs> Hayırlı olsun, teşekkür ederim. Merhaba, bu yıl kurban kesiyor muyuz?
Kesmiyorum ben. <laughs> Yok, kesmedim.
Geçen yıl kestik mi? Ya da ne kadara mal oluyor? Hiç araştırdınız mı?
Ben hiç kesmiyorum. Hayvanlara karşıyım ben kesilmesi.
Hayvanlarımız ölmesin diyor.
Ölmesi tabii ya, ne gerek var ya?
Et yiyor muyuz? Köfte yiyor muyuz?
Ya tabii yiyoruz.
Dolaylı yoldan yine kesilmesine sebep oluyoruz.
Ya kesilmesin hayvan hakları.
İbadet ama yapacak bir şey yok. Teşekkür ederiz.
Vallahi Allah emretmedi onu. Ben zannetmiyorum.
Allah emret.
Emretmedi.
Bu yıl kurban kesiyor muyuz? Fiyatlardan haberimiz var mı?
Vallahi kesiyoruz. Yaklaşık on on iki bin arası geliyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sivas'ta keseceğiz inşallah memlekette. Bu kadar. Başka söyleyeyim.
Geçen yıl ne kadara mal oldu kestiyseniz?
Geçen yıl yarı fiyatına yani dört bin lira falandı. Bu yıl iki katından daha fazlaya mal oldu. E yapacak bir şey yok. İnşallah memur zammını bekliyoruz. Yeterli oranda olursa devam edeceğiz hayatımıza.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Merhaba, bu yıl kurban kesiyor muyuz? Ne kadara mal oldu?
Geçen sene de kesemedik. Bu sene zaten kesemeyeceğiz.
En düşük kurban seksen dört bin T L.
Ya
Büyükbaş adına konuşuyorum. Ne düşünüyorsun?
yani az, asgari ücretin işte sekiz dokuz bin lira olduğu bir yerde kurban çok zor ya. Yani tatile gidemiyor insan ve et de yiyemiyor. Dolayısıyla tavuğa kendini veriyor. Eskiden biz gelirdik burada balık, ekmek yerdik. Onu da yiyemiyorsunuz. Evet.
doksan T L olmuş, haberini aldık bir vatandaş.
Evet, aynen. Şimdi şu yukarılarda bir şeyler yiyeceksin en az yüz T L. Yani ne olduğu da belli değil. Ya kurban çok zor. Yani kimse kesemiyor. Büyük başı bırakın küçük başı bile kimse kesemiyor yani. Çevremde, etrafımdakiler herkes öyle o şekilde. Ben de kesemeyeceğim.
Bu durumlar düzelir mi sizce?
Düzelmez. Ha, düzelmez, kesinlikle düzelmez. Hükümet değişse bile ya aynı kalır diye düşünüyorum ya. Çünkü aldı başını gidecek yani bu şekilde.
Teşekkürler, iyi günler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ ol.
Hayırlısı olsun. Bu yıl kurban kesiyor muyuz? Ne kadara mal oluyor? Araştır.
Şaka şaka yapıyorsunuz herhalde.
Şaka yapmıyoruz, soruyoruz.
Mümkün değil.
Mümkün değil. seksen dört bin T L en asgari düzeyde büyükbaş hayvan. Ne düşünüyorsun? yedi kişi girse kişi başı on bin on iki bin civarı.
Yani kesebilenlere helal olsun yani. Çok isteriz tabii ki ama yani mümkün değil.
Teşekkür ediyoruz düşünceleriniz. Bu yıl kurban kesiyor muyuz? Ne kadara mal oldu?
Keseceğim kızım ya, on yedi bin liraya.
on yedi bin.
Evet.
Geçen yıl ne kadardı?
on üç bin, pek şey yok.
Pahalı geliyor mu artık vatandaşa sizce?
Valla ekonomi yönünden kim o söyleşi yaparsa ben Kılıçdaroğlu'na benzetiyorum onu.
Yok biz...
Zaten onu aramaya gidiyorum ben.
Kimi?
Gelmiş Kılıçdaroğlu.
Ha, onu görmeye mi gidiyorsun?
Görmeye gidiyorum.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun kurbanınız da.
Sağ ol.
Merhabalar. Bu yıl kurban kesiyor muyuz? Ne kadara mal oldu?
İnşallah keseceğiz.
Ne kadara mal oluyor? Bir araştırma yap.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bu yıl kurban kesiyor muyuz?
Nasıl keselim ki?
Soruyoruz vatandaş.
Ben emekliyim. Bütün emekli maaşımı hiç ev kirası vermeden, hiç yemeden, içmeden bütününü versem gene kurban almıyor. Nasıl keseyim ki?
Geçen yıl kestik mi? Ondan önceki yıllar kestik.
Yok, önceki yıllarda kestim. Son dört beş sene öncesine kadar kestim.
Ne kadara mal oluyordu dört beş yıl önce?
Ya o zamanlar e, mesela ben ilk emekli olduğum sene Cennet Mahallesi'nde oturuyordum.
Emekli maaşımın tam yarısı en güzel evin kirasını karşılıyordu. Bugün orada en kötü ev on beş bin lira. Demek ki şimdi aynı hayat, ma-, emekli maaşı aynı hayat yaşayan birimiz otuz bin lira emekli maaşı almam lazım. Şimdi o zaman yüzde kaçı karşıladı bilmiyorum, kesiyordum devamlı. Ama şimdi dört beş senedir kesemiyorum maalesef. E, çünkü bunu sormak bile dahi bir emekliye, bir işçiye. Hadi gene biz emekliyiz, bizim geleceğim. Asgari ücretle çalışan bir insanın sekiz bin beş yüz lira maaş alıp on bin lira en ucuz ev ne dese on bin lira civarındayken o insanın evlenip de çocuk yapıp da o yetiştireceği çocukları bu ülkede üretici olamazlar, ancak tüketici olurlar. Yani burada devleti yönetenler, devlet değil, devlet yapmıyor ama devleti yönetenler böyle bir duruma getiriyorlar ki insanlar ne kadar fakirleşirse o kadar o toplum cahilleşecek demektir. Ne kadar cahilleşirse o kadar gütmesi daha kolay gelecektir. Kandırması daha kolay olacaktır. Örneğin bunlar yirmi senedir bu projeyi yürütüyorlar. Şimdi bir proje getirdiler. Mesela her okula, hatta e, okul öncesi eğitimlere bir dahi Azerbaycan'dan, İran'dan, Afganistan Şii imamları getirip her okula bir imam atıyorlar şimdi. Bu ne demektir? O çocuklar da gelecekte ok- okumamalarını sağlamak, bu ülke tamamen cahil haline getirip bu ülkeye artık seçilen insanlar değil, Talibanlar şeklinde, belediye başkanlar değil ki Urfa'da bir Taliban, Diyarbakır'da bir Taliban, orada bir Taliban.
Şey, konumuz kurban olduğu için bunu ekleyemeyiz o yüzden.
E, Talibanlar ülkesi yapmaya çalışıyor. Proje bu ülkeyi Taliban ülkesi yapmak, Pakistan, Afganistan yapmak istiyorlar.
Teşekkür ediyoruz. Size de soralım.
Zaten bak abim, abi.
Amcam bireysel, ben kurbanı soruyorum. Benim de işim hızlı hızlı olsun.
Ta, evet.
Bu yıl kurban kesiyor muyuz?
Gel gel. Zaten AK Parti'nin projesi Türkiye'yi yok etmek.
Amcam ya, benim sorum o değil.
AK Parti'nin proje buyur.
Bu yıl kurban kesiyor muyuz?
Kesemiyoruz.
Neden kesemiyoruz?
Para yok. Mani yok. Parayı neyle keseceksin? Türkiye'de şu anda kaç kişi kurban kesebiliyor?
Soruyoruz bize, nabzı ölçüyoruz vatandaş.
Yok işte yok, kesen yok. Kim kesiyor? Zenginler kesiyor. AK Parti kime yardım ediyorsa AK Parti'nin etrafı, yakınları onlar kurban kesiyor. Kime para dağıtıyorsa onlar kurban kesiyor. Kim kurban kesebiliyor ya?
En ucuz büyükbaş seksen dört bin T L oldu.
Bir gariban.
Ne düşünüyoruz?
Dolar ne oldu?
En ucuz büyükbaş hayvan seksen dört bin
seksen dört bin. Kim alacak seksen dört bin lira? seksen dört bin lirayı alt tabakada yaşayan insanlar ancak rüyasında görür. Başka göremez. Nasıl alacak? Türkiye'nin yüzde kaç insan, yüzde kaç kişi kurban kesebiliyor? Kesemiyor. Çünkü dolar kaç para oldu? yirmi üç mü, yirmi beş mi?
yirmi dört.
E yirmi dört lira. Kim? Türk dışarıdan Türkiye ham madde neyle geliyor? Dolarla geliyor. Dolar oynadığı zaman her şey fırlıyor. Ne oluyor? AK Partililer diyor ki ya dolara bağlıyorsun. Dolar, biz dolarla ne işimiz var diyor. Bunu söyleyen geri zekalıdır. Sen dışarıda bak geri zekalı, eğer geleceğini düşünmeyen bir insan geri zekalıdır.
Gerizekalı demeyelim.
AK Parti iki bin ondan sonra hep algıyla, Hep çalarak çırparak geliyor. Bunu düşünen kim düşünüyor? İşte bunu idrak edemeyen, düşünemeyen gerizekalıdır. Ben sözü, ben sözüm, ben sözümün sözümün sahibiyim.
Teşekkür ediyorum. Tamamdır.
Evet.
Teşekkür ederim. Benim olayım kurbandı. Başka vatandaşa da soruyorum.
Evet.
Bu yıl kurban kesiyor muyuz?
Nasıl?
Bu yıl kurban kesiyor muyuz?
Hayır.
Neden kesmiyoruz?
E, yok param.
Ekonomik şartlardan.
Ekonomi işlerde yok.
En son kes...
Devlet vermiyor mu sana?
Tamam veriyor ama üç milyon, üç milyonla iki milyonla kurban kesilmiyor.
Devlet veriyor mu? Ye- tamam. Tamam, şeker bayramını, kurban bayramını biriktirirsin, ikisini denkleştirirsin, kesersin.
Kesemedim.
Kurban fiyatlarından haberiniz var mı?
Var, evet.
En ucuz büyükbaş seksen dört bin T L.
O
yediye böldüğünüz zaman kişi başı on iki bin T L yapıyor. Bu vatandaş on iki bin T L'ye nasıl kurban kesiyor?
tamam. Gayet de güzel keser.
Siz kesebiliyor musunuz?
Evet. Evet, sağ olasın.
E, bilmem.
Amcacığım.
Ben kesemiyorum.
Gördün.
Tamam o, o olabilir. Herkesin bütçesi aynı değil. Herkesin konuşması aynı değil. Mesela senin gelirinle benim gelirim bir mi? Yok. O gelire bağlı. Ben kaç para maaş alırım? Yedi buçuk lira. Yedi buçuk lira maaş alırım ama benim elektriğim var, suyum var, doğalgazım var. E para bitti. Bir pazara gidiyorsun, iki bin liradan bin beş yüz liradan aşağı pazar görülmüyor. Bunu ya.
İlk emekli olduğunuz zamanlarda emekli maaşıyla kurban kesebiliyor musunuz?
Emekli olduğum zamanlarda çok güzeldi. Kapıda iki tane üç tane arabam vardı.
Maşallah.
Ama şimdi hiç kedi bile yok kapıda.
Ay kıyamam amcam ya.
Aa, vallahi, vallahi da billahi da şimdi kedi bile yok kapıda.
Teşekkür ederiz. İyi günler dilerim. Tatlı amcam. Teşekkür.
Çünkü her şey pahalı, pahalı, pahalı. Yine de oy verdik ama işte öyle.
Yine de oy verdik dediniz.
E, ama onun yaptığını kimse yapamıyor. Marmara, şimdi ben Marmara'ya bineceğim.
Reis düzeltir mi bu durumları?
Bu Marmara bundan yirmi sene önce var mıydı?
Yoktu.
He, ondan sonra bu bütün tüneller var mıydı yirmi sene önce?
Yoktu.
Yoktu. Efendim ben söyleyeyim. Daha ona varana kadar neçe?
Önceden çamaşır makinesi de yoktu diyorlar.
He, çama, özel çamaşır makinesi vardı ama eliyle döndürdü merdaneli vuruyordun.
Buzdolabı da yoktu diyorlar. Hadi ya.
O merdane döndükçe yapıyor.
Reisimiz sağ olsun valla.
Ama şimdi düğmeye basıyorsun, her şey bitiyor.
Mis. Teşekkür ederiz güzel amcam.
Yok, iyi günler.
İyi günler.